Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Yusuf Kaplan. Siyasalın iktidar olduğu yerde fikir iktidar olamaz. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği çıkardığı Dil ve Edebiyat, Dil ve Edebiyat Araştırmaları, Olağan Şiir dergilerinden sonra Olağan Hikâye dergisiyle dergicilik hayatını zenginleştirdi. Cuma günü derneğin merkezi Eyüp'te Olağan Hikâye dergisinin tanıtım toplantısı vardı. Derneğin kurucusu Ekrem Erdem Bey'in daveti üzerine bu toplantıya gittik Mehmet Akif Soysal kardeşimle. Dergilerin yöneticileri Ahmet Koçak, Üzeyir İlbak, Zafer Acar, Aykut Nasip Kelebek, Yunus Emre Özsaray'la yazarlarının katıldığı çok sade bir toplantı oldu. Öyle olacağı için gittim ben de. Ekrem Bey güzel bir açılış konuşması yaptı. Dilimizin ve edebiyatımızın serencamını, derneğin bu süreçte üstlendiği rolleri özetledi özlü bir şekilde. Bendeniz bugünkü yazımda orada yaptığım konuşmanın bir özetini paylaşmak istiyorum sizlerle. Siyasalın iktidarı, fikrin intiharı. Yazının başlığı kendi intiharını gerçekleştiren modernitenin serüvenini özetliyor aslında. Bu serüven, Batı uygarlığının palyaçosu gibi hareket eden bizim ülkemiz için daha fazla geçerli gibi görünüyor. Şu kesin, Türkiye'de sosyal değil, siyasal iktidardır. Toplum, toplumun duyarlılıkları, iradesi değil, araçlar dolayısıyla araçları amaç haline getiren çıkarlar, güçler, iktidarlar. Bu durum sadece AK Parti ile ilgili değildir. Kısmen Tanzimat'la yaşanmaya başlamış Cumhuriyet'le birlikte topluma tepeden kimlik, zihin ve kültür dayatılmaya kalkışılınca kök salmış, kural haline gelmiş ve çıkar, çıkarcılık, fırsatperestlik, konformistlik kral olmuştur. Siyaset araçtır, hakikat amaç. Siyasalın iktidarı, aracın hükümranlığı, aracın amaçları önüne geçmesi ve yutmasıyla sonuçlanır. Siyasalın iktidarda olduğu bir yerde fikir iktidar olamaz. Modernitenin felsefi krizi ve çıkmazı bu. Oysa otoritenin kaynağı siyaset değildir, fikirdir. Dolayısıyla hakikattir. Siyaseti otorite kaynağı olarak görenler iddialarını yitirmekten ve toplumu kaygan zeminlerde patinaj yapmaya mahkum etmekten kurtulamazlar. Fikrin iktidarı, fikrin hayata yön, şekil ve ruh verebilmesiyle, iddiaların yitirilmemesiyle, amaçların araçlar tarafından yutulmasına izin verilmemesiyle, insanların özellikle de öncü kuşakların hakikat medeniyeti fikrini fikir ve oluş çilesiyle adım adım hayata geçirmeleri ve hayatın her alanına gergef gibi işleyerek nakşetmeleriyle mümkün olabilir. Araçların hükümranlığı amaç haline getirilmesi, insanların amaçlarını, iddialarını yitirmeleri anlamında siyasalın iktidarı, fikrin iktidarının önünde takoz gibi durur. Hakikat, iktidar olsanız bile kıyıya vurur, tarih durur. Tarihi yeniden başlatmanın yolu, fikrin, hakikat fikrinin izini sürmek, hakikatin, hakikatten süt emen hakikatli insanların ülkede adaleti, hakkaniyeti, kardeşliği yeniden tesis edecek bilme coşkusu, bulma şevki ve hakikat aşkıyla yanıp tutuşan öncü kuşakların fikirde, sanatta, edebiyatta, kültürde, siyasette dil kuracak, başkalarının yaptığı tarihin önünde sürüklenme zilletinden kurtularak, tarihi önüne katarak sürükleme izzetine kavuşacak bir medeniyet tasavvuru yolculuğuna çıkmalarından geçiyor. O zaman fikrin hayatımıza ruh üflemesini sağlayacak Gazalileri, İmam Rabbanileri, geleceğimizi inşa edecek Sinanları, Itrileri, hayatımızı aşkın bir coşkuyla yaşamamızı mümkün kılacak Fuzulileri, Şeyh Galipleri yeniden yetiştirip yine insanlığın önünü biz açabiliriz bir kez daha. Önümüzü açacak öncü kuşak. Kültür, zihin ve toplum mühendisliği uygulanan bir ülke görünüşte bağımsız olabilir ama gerçekte zihnen, kültürel olarak ve sosyal olarak köleleştirilmiş bir ülkedir artık. Bu ülkenin önünü açacak örnek, ayrıksı, özgün bir insan tipi yok. Benim öncü kuşak modelim entelektüel, akademisyen değil, alim, arif ve hakim şahsiyetleridir. Bu kavramlar medeniyetimizin kurucu kavramları ama bize hiçbir şey söylemiyor. İçi boş, karşılığı olmayan ölü kavramlar. Ama hem çağı iyi tanır hem de bizim ruh köklerimize derinlemesine zihni sondaj yaparsak bu kavramların nasıl da insanlığın önünü açacak bilge, kamil insanın kök salması ve hayat bulması için hem kurucu hem konumlandırıcı hem de koruyucu kavramlar ve yol haritaları olduğunu göreceğiz. İnsanlığın önünü açacak, bu dünyada yaşayan ama bu dünyayı yaşamayan, hakikat aşkıyla yanan, hakikat ateşinde pişen asil insan tipine ihtiyacı var dünyanın. Bu insan tipini, insanlığın yeniden önünü açacak öncü şahsiyetleri biz yetiştireceğiz ve biz armağan edeceğiz insanlığa yeniden. Unutmayalım, yol sefasını sürenlerle değil, cefasını çekenlerle yürünür. Özetle Türkiye'nin fikir ve oluş çilesi çeken köklü bir önderlik profiline, üzerinde derinlemesine kafa patlatılmış esaslı bir medeniyet fikrine ve bu medeniyet fikrinin gergef gibi örüldüğü yürünecek yol haritasına ihtiyacı var. Öncü kuşak, iddia ve harita. Ekrem Erdem Bey'in Dil ve Edebiyat Derneği'nde çorak ülkeye dönüşen bu memlekette yel değirmenleriyle kıyasıya mücadele ederek ortaya koyduğu, dördüncüsü çıkan dergi çalışmalarının eğitim ve kültür faaliyetlerinin önümüzü açacak öncü kuşakları yetiştirecek, asil bir hedefe doğru yürümesini diliyor Ekrem Bey'e ve ona katkı veren, destek olan bütün kardeşlerime muvaffakiyetler diliyorum vesselam. Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.